Geçen hafta İzmir'de sağanak yağışta iki vatandaşımızı trajik bir şekilde kaybettik. Özge Ceren Deniz ve İnanç Öktemay'a bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Yine pazartesi günü Çeşme'de çıkan yangında hayatını kaybeden Mesut Coşkunöz, Hilmi Coşkunöz ve Mine Elmas'a Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Türkiye'nin demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçen on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden tam sekiz sene geçti. O gece devletin silahları FETÖ'cü hainler tarafından vatandaşlarımıza doğrultuldu. on beş Temmuz hain darbe girişimi başta milletimizin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Emniyet Teşkilatımızın Atatürkçü ve vatansever mensuplarının ve siyasilerin kararlı duruşu sayesinde başarıya ulaşamadı. Bazı meslekler vardır ki kafanıza göre hareket edemezsiniz. O üniforma bize bu vatan için can vermiş evlatlarımızı hatırlatıyor. Bu şekilde görmek istemezdik. Büyük bir talihsizlikti. Herkesin siyasi görüşü olabilir. Herkes bir siyasi partiye, lidere sempati duyabilir, gönül, gönül verebilir. Bunu anlarız. Bu hiçbirimizi ilgilendirmez. Ama devletin silahlı gücünü temsil eden, devletin üniformasını giyen bir kişi bir siyasi parti liderinin elini öpüyorsa bu durum en basitinden onun bu makamın ağırlığını, önemini ve ciddiyetini kavrayamadığını gösterir. Öğretmenlik Meslek Kanunu diye öyle bir kanun teklifi getirdi ki neresinden tutsanız elinizde kalacak bir teklif. Öğretmenlik ünvanını gasp eden, insan yetiştirmek gibi son derece önemli olan bu mesleği itibarsızlaştıran, eğitimcilere sözde eğitim vermeyi yasalaştırmaya çalışan bu teklife sonuna kadar direneceğiz. Yarın saat onda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımıyla eğitim maratonuna başlıyoruz. Okul öncesi eğitim, ilköğretim, orta öğretim, yüksek öğretim, mesleki eğitim, laik ve bilimsel eğitim, nitelikli ve kamusal eğitim, müfredat, atanmayan öğretmenler ve öğretmenlik meslek kanunu gibi yirmi dört başlıkta partimizin eğitimin can alıcı başlıklarındaki tutumunu, alanda çalışan uzmanların, akademisyenlerin görüşleri ve sendikaların çalışmalarıyla birlikte hep beraber belirleyeceğiz.
Neresinden tutsanız elimizde kalacak bir diğer teklifse dokuzuncu yargı paketi. Kadının evlenmekten önceki soyadını kullanmasının aile birliğine nasıl bir zararı olabilir? Buna makul ve mantıklı bir cevap verilebilir mi? Elbette hayır. Kadını birey olarak görmeyen, evlenmeden önceki soyadını kullanmasını bile kısıtlayan bu anlayışın getirdiği düzenlemelerle yargıda reform yapılacağına inanacağız. Öyle mi? Sokak hayvanlarına ötenazi yolunu açan yasa teklifi tüm itirazlara rağmen biz ne dersek o olur anlayışıyla geçtiğimiz cuma günü meclis başkanlığına sunuldu. on yedi maddelik bu katliam metniyle belediyelere kuduz, bulaşıcı hastalık veya tedavi edilemez hastalığı bulunan ya da sahiplenilmesi yasak olan hayvanlara ötenazi yapma, yani bu hayvanları öldürme yetkisi veriliyor. Sahipsiz hayvan popülasyonunun kamu güvenliği açısından tehdit oluşturması halinde sağlıklı hayvanlara da ötenazi yapılmasının yolu açılıyor. Sokak hayvanlarının yaşam hakkı tıpkı bizler gibi kutsal ve dokunulmazdır. İnsan olmanın en büyük sorumluluğu her canlının yaşamını korumak ve savunmaktır. Buradan da herkese duyurmak istediğimiz şey, sahipsiz sokak hayvanlarına yönelik ötenazi uygulamasını Cumhuriyet Halk Partili hiçbir belediye kabul etmeyecek ve uygulamayacaktır. Sokak hayvanlarının yaşam hakkını sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Öte yandan ötenazi uygulamasını yerel yönetimlerin üzerine yıkma çabalarından da anlıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin çokluğunu fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Akılları sıra elimizi kana bulayacaklarını zannediyorlar. Avuçlarını yalarlar. Bizi kendileriyle karıştırmasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de belirttiği gibi bu yasa ile ilgili olarak kırmızı alarmdayız. Kısırlaştırma, aşılatma ve yerinde yaşatma konusunda atılacak tüm adımları destekliyoruz. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat diyoruz ve sokakta yaşayan hayvanları esarete ve ölüme mahkum etmek için hazırlanan yasa teklifine karşı oyumuzun hayır olacağını tüm kamuoyuyla paylaşıyoruz. En düşük emekli maaşı iki bin beş yüz liralık zamla on iki bin beş yüz lira oldu.
Emeklilere reva görülen bu iki bin beş yüz liralık zam en hafif tabiriyle insafsızlıktır, vicdansızlıktır. Emeklilere reva gördükleri iki bin beş yüz lira zamla onlara adeta siz yaşamayın diyorlar. Efendim, Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'ın geçtiğimiz hafta önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili e, sosyal medyadan yaptığı paylaşım konusunda, eleştiri sınırlarını aşan paylaşım konusunda bir açıklama yapmıştık. Bu ifadelerin, kullanılan ifadelerin doğru olmadığını, yakışıksız olduğunu ifade ettik ve bu durumun partimizin yetkili kurullarında değerlendirilecek ve bu konuda bir karar verileceğini ifade etmiştik. Bugün M Y K toplantımızın gündem maddelerinden biri de buydu. Sayın Tanju Özcan'ın M Y K kararıyla, M Y K'mızın oy birliğiyle almış olduğu kararla tüzüğümüzün altmış sekiz Taksim üç C maddesi uyarınca kınama cezasıyla cezalandırılmak üzere Yüksek Disiplin Kurulu'na sevkine karar verilmiştir.